Oo kardeşim taburdan sesler duyulmaya başladı. Şöyle de bir bakayım. Aha ne orada? Doğan Selex'imize ses sistemi yaptırdım arkadaşlar. Sanayiye bırakmıştım. Şimdi de almaya geliyorum. Ve adam ses sistemini yapmış. Açmış bile. Vay vay, güppür güppür. Yıkılıyor yıkılıyor. Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, eline sağlık. Bu ne olmuş böyle ya? Yerimde duramıyorum. Şuna bak kardeşim. Yaptık bir şeyler yaptık, bayağı iyi oldu. Vallahi mahalleyi ben bununla inletirim. O zaman piyasa bizi bekler kardeşim. Hadi görüşürüz usta. Şöyle bir binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah içeride daha da betermiş. Dur lan şunu kıs bakayım kız. Kardeşim bu neymiş böyle? Manyak bas vuruyor. Vites boşta. Çalıştıralım bir de egzoz dinleyelim. La kardeş tofaşla hadi. Bas lan bas. Tut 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 pat. Sokakları inlete inlete devam. Tıra giriyordum hem de tanker tıramına. İyi ki girip patlamadı. Şöyle de pısık pısık gidiyoruz arkadaşlar. Sürtmezse sıkıntısı pek. Kardeşim biz bu işin hakkını veriyoruz lan Tofaş'la hadi. Ben de gene konuşma kaydı. Tofaş'a binince böyle oluyor. Vun vun vun. Bugün full zibidi gibi dolaşacağız arkadaşlar. Tofaş'ımızda ses sistem var. Şuradan aralara falan da girelim. Bak yine acıyor sol yanım. Kader bana neden gülmedi. Aç bası aç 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 aç. Aralara giriyoruz. Ne oluyor kardeşim? Dedemin torosu değil mi lan o? Aa lan dedem de orada.
Kapat lan bizi gerizekalı putperest orospu çocuğu, Allah belanızı versin sizi.
Oha lan dedem sövüyor kız kardeşim, kız rezil olduk. Piyasa yaparken dedeme yakalandı. Dur bir ineyim de elini falan öpeyim. Kapat motoru. Ay şansıma sokayım, geldiğimiz yere bak.
Senin gibi torun olmaz olsun hayırsız putperest gerizekalı ibne kılıklı şempanze.
Oha dede öyle deme dede, ben sadece müzik açtım geziyordum.
Zibidi Gonzales kılıklı aptal orospu çocuğu pit kurusu.
Vay arkadaş bana zibidi diye de bak karı kızla konuşuyor.
Yengen lan o gerizekalı.
Oha bir de ninemi aldatıyor.
Ben yere geç şimdi nineni de sen de amına koyacağım.
Dedem gene kafayı yemiş arkadaşlar. Ben de hazır inmişken bir gideyim işeyim ya. Sıkıştım baya. Sabahtan beri piyasa piyasa. Oh, şöyle de bir açalım kardeşim. Sabahtan beri tutuyorum. Oh, ne oluyor lan?
Dedem, dedem selamünaleyküm dedem, nasılsın?
O sesler ne lan?
Aleykümselam gerizekalı. Ha bir sen eksiktin az önce de gerizekalı geldi sizin gibi Allah belanızı versin böyle gençlik mi olur ya?
Oh, kim geldi acaba? Dedem birine bağırıyor ama. Neyse işemeye devam edelim. Şöyle sağlı sollu işeyelim.
Gel gerizekalı şimdi.
Oh, sular gibi, bahçe sular gibi.
Nereye kaçıyor lan?
De ne oluyor orada acaba?
Ben birazcık yavaştan şöyle
Dedemin arabayı kaçıyor.
Nereye gidiyorsun
dedem sen şey yapma.
Kerem'in sesine de benziyor.
nereye?
Sıkıntı etme, dur dur dedem.
Dedem bağırıyor
Ben senin amına
Sıkıntı yok sen.
bağırıyor. Ne yapıyor?
alma lan arabayı, bırak lan arabayı.
Yok yok. Yüksel'e selam söyle, hadi
Bırak lan.
İşemeyi de
görüşürüz hadi.
Bırak arabayı bırak lan, çık amına koyduğumu çık, çık amına koyayım çık.
bırakamıyorum ki, bu bırakılmaz bu yani. Bitse de gitsem bari, dedemin arabayı çalıyorlar.
Lan ya kurtar lan araba gidiyor Gerizekalı Allah belanı versin.
Allah da kahretmiyor, bit artık. Ulan giden gitti, işeyerek koşacağım lanet olsun. Hala işiyorum, hala koşuyorum, anında bitti. Dede ne oldu dede?
Ebe oldu gerizekalı, araba gitti kovala.
Vay arkadaş, işerken bile rahat yok. Gidiyorum dede, gidiyorum, tamam. Yağmur da başladı, gökyüzü de işiyor. Haydi bismillah. Çalıştır kardeşim çalıştır. Toros gitmiş. Bas lan bas. Ulan Kerem geliyor bir de dedemin arabasını kaçırıyorum. Ben ne güzel bugün piyasa yapacaktım. Çekil hocam çekil, dedemin arabası kaçıyor. Çekilsene geri zekalı. Senin anayın giydiği kıyafete sokayım lan. Benimle kapışıyor ibne pezevenk. Bir de müzik açıldı, ne oluyor? Bas lan bas. Allah da kahretmeye, düştüğümüz duruma bak Toros. Kerem ver lan Toros'u. Ananı avradını gel buraya. Başımız dertten kurtulmuyor. Adamla Toros'la bastı. Aha lan. Dur dur. Dur bakayım dur. Dur lan dur.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Çekil lan.
Asıl sen ne yapıyorsun lan? İn lan dedemin Toros'undan.
İnmiyorum lan dedenin torosundan.
Erik dalı gevrektir, in lan.
Lan ne alaka gerizekalı, damlay damlay göl olur.
Ne bileyim o çalıyor aptal. <laughs> İn lan arabadan in.
Yok inmem kardeşim, eve gideceğim.
Buraya gel. Toros vs Tofaş kardeşim. Ananı avradı bir de fake atıyor ama ben yemem onları.
Kardeşim arabadan bir şartla inerdim. Onu da sen yapmazsın zaten.
Ne lan şartım? Ananı altı vurdu arkadaşlar.
Dur beni eve kadar atarsan inerim.
Atamam kardeşim. Toros'un altı vurmuyor tabii. Sen şanslısın.
İşte gel hadi çık buraya, hadi gel.
Tofaş 2 vuruyor.
Hadi gel çık buraya da göreyim.
Ya ben buraya nasıl çıkacağım?
Lan hadi yürü.
Toros'la çıkıyorsun.
Kaç kaç kaç.
Pezevenge bak, gel lan buraya. Toros'un da hakkını veriyor. De bizimki basık, ben nasıl çıkayım? Sürtüyor amına. Basık Tofaş'la Toros mu kovalanır? Çekilin anayın şarkıyı da bir değiştir. Erik dalı gevrektir diyor. Ay eriğine de dalına da anayın amına. Gel gel buraya gel. Ağzına sıçtım seni.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Toros bilemesi.
Devrilmiyordu amına. Lan bırak lan Toros'u.
Hop hadi bakayım, gel bakayım, gel gel gel.
Nereye gittin? Gel lan ananı.
Enayi.
Sürtmezse sıkıntı dedik. Sürtünce sıkıntı olmaya başladı. Terse de girdik. Dedem de arıyor. Efendim dede. Getir lan arabayı. Ha nerelere çıkarttı bizi. Şehirden çıktık gidiyoruz. Tırcı anayı hali vakti yerinde. <laughs> Ula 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 yanlıyor lan bir de pezevenk. Bir de pezevenk yanlıyor orada.
Enamisi Tokyo, Tokyo,
Ben de geliyorum lan, ben de yanlayacağım. Altı sürtüyor her yere. <laughs>
Ağlama kardeş, alırsın Tofaş, kalırsın yavaş kardeşim, hadi eyvallah.
Ne yavaş kalacağım. Alırsın Toros, olursun horoz. Lan dur artık dur, yanlamayı bir bırak.
Yakalayabiliyorsan yakala kardeşim.
Ben şu an kim kimi kovalıyor ben anlamadım.
Sen beni kovalıyordun da az sonra ben seni kovalayacağım gibi, bekle.
Bir tuhaf oldu bu, niye böyle oldu? Herkes durdu, trafiğin ağzına sıçtık ya. Şöyle yapsam ne olur? Dur yanlış adam.
Ya çık ortaya, ortalığı
Lan ıskaladım amına. Artık dur lütfen dur ya.
beni bağlamıyor kardeşim.
Sen ne yapıyorsun? Milleti de durduruyor yolda. Tuzak ata ata gidiyor.
Bağlayamazsın.
Pezevenge bak, geliyorum lan. Benim Tofaş'ta yazılım var, yazılım. Bak bak nasıl geliyorum. Bak hele bak. Araba gör araba.
Gelsen ne olur, önemli olan
Anayın Allah. Yarim yarim. Dur lan artık, dur lan dur.
ses sistemini kapa, ben dinliyorum arkadan.
Dur lan artık. Lan dur artık.
Gerizekalı, kıs o sesleri ya. Kıs lan sesi.
Dur artık. Bariyere soktu beni.
Bak ver bana Tofaş'ı, al derenin torosunu git, anlaştık mı?
Ya Tofaş'ı niye veriyorum ben sana?
Sen daha sonra...
Geri zekalı ana adam her yerden atlayıp gidiyor. Ben atlayamıyorum.
<laughs> Ben bir kaçayım şuradan kardeş.
Ya vitesimin kafası bile düştü. Senin Allah belanı vermesin. Şu hale bak.
Yüksel vitesin bile kafası var, senin kafan yok lan.
Ananı avradın. Ya bir sus bir sus. Polis çevirmesinde ağzına sıçtı. Polis de peşime düştü. Herkes ağ. Bu niye böyle oldu şuna bak. Dur artık dur dur.
Hava falan atıyor ama geldi Allah'ım ya.
Dur lan dur dur.
Yok kardeşim yok, durmam.
Ula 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 ula.
Gidiyorum biliyor musun?
Durdun geri zekalı.
Soldan devam edeceğim, soldan.
Soldan niye devam ediyorsun? Ne yapıyorsun?
He soldan, hadi görüşürüz.
Beni mi kandırıyorsun? Ben yer miyim lan onları?
Lan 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 lan.
Ben yer miyim?
Şerefsiz yemedi.
Ben yer miyim?
Neyse kardeş, sana yedirecek bir şeyler buluruz, bekle bekle. Allah offroad yapıyor anam.
Dikkat et de ben sana yedirmeyeyim kardeşim. Sen de araba sürmeyi bilmiyorsun.
Lan dur, kuşlara çarpacaksın şu an.
Gelmiş konuşuyor. Hadi ya şunlara bak. Kuş kadar beynin yok Kerem. Geliyor mu lan, geliyor. Oy! Çok gaza geldim. Bas Kerem bas. Boş ver bas. <laughs> Tamponundayım, tamponunda.
Kardeşim dedene anca tamponumu yalarsın zaten kardeşim, haydi.
Ulan yazılımlı lan bu. Bas bir bas. Hadi bakayım bas. Bir de drift atıyor dedemin arabasıyla.
Bak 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 oğlum, çok güzel kayıyor ya.
Bir de drift atıyor seni. Ağzına sıç.
Çok güzel kayıyor ya. Lan ne oluyor, arkadan birileri.
Beraber drift ne yapıyorsun amına?
Öyle geçiş yok kardeşim. Belki ben
Nasıl geçiş varsa oradan geçeriz. Sıkıntı yok.
bana birazcık para verirsen geçmene izin verebilirim.
Biz istediğimiz yerden geçeriz. Senden izin mi isteyeceğiz?
Yok geçemezsin, hadi hadi işine bak hadi.
Hadi eyvallah. Harbiden de geçemezmişim anayın.
Hadi.
Pezevenk Beyblade gibi çevirdi beni. Hadi şimdi de geçirtme lan, hadi lan.
La oğlum bak, beni gaza getirme harbi diyorum.
Hadi geçirtme.
Bak gerçekten sana saplarım ha.
Hadi geçirtme hadi hadi.
Bak sana saplarım bak.
Sen mi geçirtmeyeceksin lan? Hadi bakayım hadi eyvallah.
Allah. Neyse arkadaşlar bu gitsin enayi, biz eve geldik sayılır.
Ula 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 ula. Yanlaya yanlaya.
Devam et kanka, çok iyisin.
Çok iyi çok iyi.
Oho! Bravo bravo.
Ananı avradını.
Lan ne güzel araba kullanıyor, helal olsun.
Eyvallah eyvallah. Nihayet bunu anladın ya.
Çok iyisin kanka, senin gibi şoför olmak.
Ve adamı kaybettik. Neredesin gerizekalı? Aptal herif, ben seni yakalayacaktım. Anda geliyor.
İnanılmaz bir şoför, inanılmaz harika bir şoför.
Artık dedemin torosunu geri ver. Yüksek yüksek binalar. Ta nereye geldik? Biz İstanbul'a geldik Kerem ya.
Hazır gelmişken benim eve gidelim o zaman ya. <laughs>
Vay pezevenk. Arabayı evine getirdi zaten.
2 dakika sonra bizim evdeyiz. Oradan sonra al Toros senin olsun.
Senin ben koyayım ya.
Hazır gelmişken kanka, hazır gelmişken sen de gel bir çay kahve içelim, ne dersin?
Geldiğimiz yere bak, E5'e geldik ya. Bak bir de dalga geçiyor. Dedem de orada hala araba bekliyor.
Hala daha genişlemiyor.
Adam harbiden de evine getirdi.
Burada bıraktım arabayı, sen gelir alırsın kanka.
Sen niye orada bırakıyorsun? Araba otobüs mü?
Kanka lazım olan kullanır işte. Hadi görüşürüz. Ben eve geldim zaten. Ağam burası hadi.
Adam gidiyor bir de arabayla da dalga geçti.
Hadi Allah'a emanet.
İki araba, ben şimdi ne yapacağım?
Aynen kanka.
Hangisini süreceğim bunları?
Ne yaparsın?
Şu geldiğimiz hale bak. Dedeme ben ne cevap vereceğim? Adam evine geldi. Güya adamı yakalayacaktım. Ben şuradan doğru kaçıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ah, hep çalım alı girdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Vulo!